Aşağıdaki kareli zeminlerin hangisindeki şekiller doğruya göre birbirinin ötelemeli yansımasıdır? Ötemeli yansımasıdır. Şimdi önce yansıyacak, sonra ötelenmiş olması lazım. Sağ, yukarı, aşağı, o şekilde düşüneceğiz. Tamam, bir yansıtalım bakalım. A şıkkına bakalım. Şimdi arkadaşlar bir şuradan şu noktalardan 1, 2 birim, 1, 2 birim, tamam. Bu doğru bir şekilde yansımış fakat ötelenmemiş. Direkt yansıyarak aynı şekilde kalmış. Ötelenmediği için bunu eledim. Şimdi bakıyorum. 1, 2. Evet, burası yanlış yansımamış mı? Bakın. Buranın 1 ve 2 birim şöyle 1 ve 2 birim olup şu şekilde olması gerekirdi. Yansıması lazımdı. Fakat bu yanlış yansımış. Bu zaten Bolu değil. Şimdi buraya baktığımda ise arkadaşlar bu da yanlış yansımış. Ötelenmiş. Bakın buraya gitmiş. Yani sağ tarafa ötelenmiş. Fakat yansıması yanlış oluşmuş. Ama D şıkkına baktığımızda D'de buraya hemen 1, 2 birim. Burada bir yansıma gerçekleşmiş. Sonra buradaki yansımanın gerçekleşmesiyle şöyle yapalım. 3 birim gidiyor. 3 birim. 1 birim. 3 birim. Tamam. Sonra sağa doğru ötelenmiş. Ötelenmiş. Demek ki hem yansıma yapılmış hem de ötelenmiş deyip cevabı Denizli olarak işaretleyebilirim. Koordinat sistemindeki ABC üçgeni için aşağıdakilerin hangisi yapılırsa DEF üçgeni elde edilir? Şimdi bakalım. X ekseni boyunca bir birim sağa ötelenip, tamam. X ekseni boyunca sağa ötelenip X eksenine göre yansıması alınırsa. Şimdi arkadaşlar ben bunun ABC üçgeninin bir birim sağa ötelendiğini bakıyorum mesela. Buraya geldiğinde burada olacak. X'e ötelendiğinde burada olacak. Yani şekil burada olmuş olacak. Fakat ben bunu X'e göre ötelendikten sonra, yani yansıttıktan sonra bir de Y'ye yansıtabilirim. Yani ikisini birlikte yapabilirim. Veya buradaki şekli sola doğru öteleyip sonra X eksenine göre yansıtabilirim. Buradaki ilk şık yanlış. Şimdi ikinciye bakalım. İkinci diyor ki Y ekseni boyunca 4 birim aşağı öteleyip Y eksenine göre yansıma alınırsa diyor. Tamam. Bakın bunu 4 birim aşağı ötelersem. Bak bu noktam burada. 1, 2, 3, 4 birim. Burada oldu mu? Oldu. Sonra ben bunu 1, 2, 3 birim şöyle çektim. Oldu mu? Oldu. Sonra buradan yani şu nokta benim için şuradan şuraya almam lazım. 4 birim kısmı şu düşün. Yani şuraya gelecek.
Sonra buraya gelecek. Yansıma oldu mu olmadı mı bakalım. Şimdi bakın. Buradan bir birim, buradan bir birim şuraya aldım. Buraya aldım. Buraya aldım. Buradan 1, 2 birim. Buradan 1. Bakın buradan kaç birim oluyor? 1, 2, 3 birim oluyor. Yani bu benim için yine yanlış bir ifade olacaktır. Değil mi? Bu da yanlış. Olmadı yani. Kurtarmadı. Aslında geliyormuş, kurtarıyormuş gibi durdu ama olmadı. Eledim. Diyor ki x ekseni boyunca 5 birim sola öteleyip. Hadi sola öteleyelim. Buradayım. 1, 2, 3, 4, 5 birim öteledim burada. Tamam. Şimdi benim bu noktam burada arkadaşlar. Bunu hop aşağı indiriyorum. Hemen üçgenimi çizdim. Okey. Şu an burada. A noktam burada. B noktam burada ve C noktam burada. Sonra diyor ki x eksenine göre yansıma alınırsa. X eksenine göre yansıma alalım. Mesela A noktamın yansımasını alalım. İlk önce A noktamın koordinatlarını almam gerekiyor. Koordinatını aldığımda bakın y artı 4 x eksi 2. A noktam y artı 4 x eksi 2. Yani eksi 2 artı 4. Benim x eksenime göre yansımamı istediyse y'nin işareti değiştirilir. Yani aslında A noktamın yansımış hali eksi 2 eksi 4 olması gerekiyor. Peki bakalım. Gerçekten de şu A noktası şurası eksi 2 eksi 4 mü? Bakıyorum x'im eksi 2, y eksi 4. Mükemmel. Harika. Demek ki doğru cevap C olacaktır. Aşağıdaki kareli zeminlerin hangisindeki şekiller doğruya göre birbirinin ötelenmeli yansıması değildir? Yani hem yansıyacağız hem de öteleyeceğiz. Bakıyorum. Bu burada bir birim gel, iki birim buraya geldi, iki birim buraya geldi. Tam buradayım. Şu an buradayım. Sonra buradan bir şey çizelim. Şöyle çizdim. 2 birim gittim. Sonra 2 birim aşağı indim. Sonra 3 birim sola gittim. Bakıyorum bunu ne yapmışım arkadaşlar? Hop aşağı doğru ötelemişim değil mi? Mükemmel. Peki bu olur. Bunda sıkıntı yok. Üçgenimizi çizmişiz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bu noktadayız. O zaman ben bu noktada bir üçgen çizeyim hemen. Şöyle bir üçgen çizdim. Bu üçgeni de aynı şekilde aşağı doğru ne yapmışım? Ötelemişim. Mükemmel. Süper. Hiç sıkıntı yok. Bu da okey. C'ye bakıyorum. Şimdi bu noktamı aldım. Ya da şuradan başlayabiliriz. Bu noktamı aldım. 1, 2. 1, 2. Şu noktadayım. Sonra buradan çiziyorum arkadaşlar. 2 birim çizdim. 2 birim yukarı gittim. 1 birim buradayım. Sonra 3 birim aşağı iniyorum. Sonra bunları böyle birleştirdim. Bakıyorum bu da aşağı doğru ötelenmiş değil mi? Mükemmel. Aynı şekilde aynı oranda gidiyor. Bu da olur. D şıkkına bakalım. Şimdi bak D şıkkımın şu sivri noktasını aldım. 1, 2 birim, 1, 2 birim tam şurada noktamı koydum. Sonra buradan ne yapıyorum? 2 birim sola doğru kayıyorum. Bakın 2 birim doğru kaydım.
Tam olmadı ama neyse. Heh, tamam. Sonra buradan 2 birim aşağı kayıyorum. 2 birim aşağı kaydım. <coughs> Pardon. Sonra 2 birim şöyle. Sonra bunu birleştiriyorum. Arkadaşlar bakın bu şeklin ötelenmesi için aşağıdakiyle aynı yönde, aynı şekilde olması gerekir. Ama bakın sivri ucu neye dönmüş? Sağ tarafa dönmüş. Bunu döndürmüşler kardeşim. Döndürmemesi gerekiyorlar. O yüzden yanlış olan Denizli olacaktır. Aşağıdaki kareli zeminlerin hangisindeki şekil 3 birim sağa ötelendikten sonra verilen doğruya göre yansıtılmıştır? Şimdi bak ilk önce şekil 3 birim sağa öteleniyor. Bakın bunu 1, 2, 3 birim sağa öteledim. Sonra çiziyorum bunu 3 birim sağa öteledikten sonra. 3 birim gittim. Tamam. Sonra 2 birim yukarı gittim. Şunu 3 birim tam yapamadık. Sonra 2 birim yukarı gittim. Sonra şöyle geldim. Sonra şöyle geldim. Bunu yansıttığımda arkadaşlar bu yansıtma kısmına baktığımda. Şimdi bakın 1, 2 olacak değil mi? Tamam. O zaman bunlar <coughs> pardon. Bakın şu iki tane uç direkt yansıtıldığı için bakın direkt burada olması gerekir. Demek ki bu şekil yanlış yansımış. Alıyorum bu şeklimin aynısını. Buraya koyuyorum. Şimdi diyor ki bakın 3 birim sağa ötelendikten sonra verilen doğruya göre yansıtılmıştır diyor. Veya işte hangisindeki şekil 3 birim sağa ötelendikten sonra verilen doğruya göre yansıtılmıştır diyor. Sağa öteleyeceğiz. Şimdi baktığımda arkadaşlar ben bunu sağa öteledim ve yansıttığımda bunun karşısında görmek istiyorum değil mi? Şu iki nokta arasında görmek istiyorum. Ben burada bunu bu şekilde çizmem gerektiği için bu burada yazmış. Zaten yansımayı da yanlış yapmış bu. Direkt bunları eledim. Gelelim C şıkkına bakalım. Şimdi bak C şıkkında da bunu 3 birim sağ öteledikten sonra yansıtma yapıyorum arkadaşlar. Bu iki noktayı aldım ve bunları birleştiriyorum. Gerçekten doğru yansımış mı? Sonra aldım. Evet, yes, bu doğru yansımış. Demek ki cevabım C olacaktır diyorum. Yukarıdaki koordinat sistemindeki şeklin y eksenine göre yansıması alınıp 5 birim aşağı ötelendiğinde hangi nokta oluşacak şeklin içinde kalır? Şimdi ilk önce y eksenine göre yansıması alınıp y eksenine göre bir yansıma alalım mı arkadaşlar? Şimdi bakın. Şöyle yapabilirsiniz. Bu noktamızı yansıtabilirim 2 birim. Şu 2 birim burada yansıdı. Sonra bunları çizebilirim arkadaşlar. Şöyle hop çizdim 1 birim. Ya 2 birim arasında tam ortasında gelecek. Çizemedim. Şöyle aldım şunu şöyle çizdim. Sonra şöyle almam gerekiyor bunu. Hop çizdim. Ondan sonra şunu şöyle aşağı indirmem gerekiyor. 1 2 birim arasında. 1 2 birim arasında kaydırdım. Sonra 1 2 birim gelecek. 1 2 birim geldi. Ondan sonra bunları şöyle hop birleştirdim.
Sonra bunu ne yapıyorum biliyor musunuz? Ben bunu yansıttıktan sonra 5 birim aşağı öteliyorum. Şimdi 5 birim aşağı ötelediğimde şu alıyorum şunu. Ya direkt bakın şekli alın. 5 birim aşağı kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet. İçerisinde olan hangi nokta var? M noktası var. Cevap da C olacaktır. Aşağıdaki motiflerin hangisinde ötelemeli yansıma yoktur? Bakın ötelemeli yansıma dedim şu. Hem yansıtacağım hem de bir yere ötelemem gerekiyor. Mesela bak şu şekle yansıttım diyelim mesela buraya. Ne yaptım? Bir birim mesela aşağı öteledim gibi düşün. Tamam mı? Öteleme var mı burada? Var. Aynı şekilde bunu da buraya yansıttım. Bir birim aşağı indirdim. Var mı? Var. Mesela baktım bak burada bir yıldız var. Bak yıldız bir tık aşağı inmiş. Gördünüz mü? Ötelenmiş aslında. Hem yansımış hem de ötelenmiş. Olur. Fakat buradaki kalplere bakın. Aynı yönde değil mi? İkisi de aynı şekilde ötelenmiş. Yansımış ama ötelenme sanki olmamış gibi duruyor. Sanırım burada bir ötelenme olmuş sadece. Yani ikisi birlikte olmamış arkadaşlar. İkisi birlikte yok burada. Diğer şıklarda var ama denizde yok. O zaman denizde denizli olacaktır. Yani cevap denizli olacaktır. Aşağıdaki kareli zeminlerin hangisindeki şekiller doğruya göre birbirini ötelemeli yansımasıdır? Tamam. İlk önce şunu yansıtalım. Şu şekli aldım arkadaşlar. Bakın burada 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şimdi burası benim için sarı. Sarı yazdım. Hemen yanındaki ne olacaktır? Pembe. Sarı pembe. Sarının aşağısındaki pembe. Burası da sarı olacaktır. Bakın buraya ötelediğimde dikkat edersen burada ne var? Sarı yok, pembe var. Bu demek ki olmamış. No. Yanlış. Yani ötelemeli yansıma yapılmamış bu. Şimdi bu şekle baktığımda bu şeklinde hemen öteliyorum. 1, 2, 3 yansıttım. 1, 2, 3 yansıttım buraya. Burası ne olacak? Sarı. Sonra bunun hemen yanındaki şurası pembe. Hemen pembenin şu altındaki sarı. Bu sarının altındaki de pembe olacak. Hemen aşağı indirdiğimde sarı, pembe, pembe ve sarı. Aynı yönde mi? Aynı yönde. O zaman bu ötelemeli yansıma olmuştur deyip Bolu'yu işaretleyebilirim. Buna göre son durumda bu iki dörtgenin kesişimi kaç birim karedir? Bakalım. Yukarıdaki birim kareli zeminde verilen koordinat sisteminde ABC dikdörtgeni ve EFGH karesi verilmiştir. ABCD dikdörtgeni bir birim sağa ötelendikten sonra, bakın ABC'de bir birim öteledim. Bunu bir birim ötelersem burada olacaktır. Yani şu noktayı şuraya alalım. Bir birim öteleyelim. 1, 2, 3. Şöyle.
2. Şöyle bir şekil oluştu. Şekli yanlış çizmeyelim. Şekil yapmayalım. Tamam. Sonra diyor ki ötelendikten sonra x eksenine göre yansıması alınıyormuş. X eksenine göre yansımamızı alalım. 2 birime 2 birim. Geldim buraya. Hop şöyle. Dikdörtgenleri yansıtmak çok kolay arkadaşlar. Yani şekil direkt görüyorsun ya, çok kolay. Sadece şuraya dikkat edin. 1, 2 birim. 1, 2 birim. Tamam. Sonra EFGH karesi bir birim yukarı ötelendikten sonra bunu bir birim öteledik yukarıya. Tamam. Sonra diyor ki y eksenine göre yansıması alınacak diyor. Hadi alalım. Bir birim burada. Zaten bir birim buradaysa buradan alıyorum. 3 birim götürdüm buraya. 3 birim götürdüm. Sonra 3 birim aşağı indireceğim. 3 birim aşağı indirdim. Şöyle 3 birim. Şurası oluştu. Bakın. İkisinin ortak noktası. Ötelendikten sonra y eksenine göre yansıması alınıyor dedik. Son durumda bu iki dikdörtgenin kesişimi kaç birim karedir? 1, 2, 3 birim karedir. Bol olacaktır cevap.